Merhabalar. Bugün güzel bir video yaptık. Yarım saat kadar süren bir video. Yayınladık da izlemenizi tavsiye ederim. Gelişim gerilikleri ile ilgili yapılması gerekenleri kısaca özetlemeye çalıştık. Çünkü günümüz toplumunda bunlar gençlerimiz arasında gerçekten çok önemli kavramlar. Ben şuna inanıyorum. Kısa boy bir kader değil. Öyle olsa bütün kısa boylu insanların çocuklar da kısa boylu olurdu. Veya Nuh'un 900 metre boyu olduğu iddia ediliyor. Eğer öyleyse bizler de Güliver'in cüceleriyiz yani. Belki de Güliver'in cücelerinde anlatılan hikaye de esasında bu. Şimdi keyifsiziz biraz. Ben de hani mesela sabahtan beri keyifsizim. İşe gelme isteğim de olmadı. Çok böyle şey yapma isteğim de olmadı. Biraz herhalde hepimiz gibi ben de eski günleri özlüyorum. O annemin babasının oturduğu ev işte bizde hayat denir, hayat. Yani 3-4 tane evin tek bir bahçeye açıldığı ama o bahçenin de izole şekilde olduğu bir ev sistemi. Çok güzel akıl etmişler bence. Binaların bir ufak diyelim daha ayağını yere bastığı bir yer. Hayatlarda oturmak gerçekten keyif veriyordu insana. O havayı tatmak çok güzeldi. Çocukluğumuzu özlüyoruz herhalde biraz. Ben özlüyorum, özlüyoruz derken çocukluğumuzda yaşadığımız işte o kazanlarda banyo yaptığımız, efendim çılgınlar gibi oynadığımız, domates kaynattığımız, halı yıkanan, efendim yün çırpılan günleri özlüyoruz herhalde. Hepimiz de geçmişe özgü bir şeyler var. İçimizde hissediyoruz. Bütün insan zaten hep güzel günlere dönmeye çalışır. Genelde bu çocukluktur. Hep bir insana dünyanın en güzel yemeğini de verseniz, dünyanın en güzel yemeğini de verseniz Ne olur? Annesinin yemeğini özler. Yani gidin, evet ne bileyim dünyanın en lezzetli yemeği nedir, odur budur. O evdeki ne bileyim boranı özlersin. Boranı biliyorsunuz ıspanakla yapılan bir yemek. Ne bileyim yumurtalı tavuk haşlamayı özlersin veya çorbayı özlersin veya yaprak sarmasını. Gerçi bizim mutfağımız çok zengin. Kayseri mutfağı çok zengin. Yani Antep, Urfa, Adana, Konya, efendim Trabzon, Erzurum. Yani daha çok Van sayabileceğim yerler var. Ama bizim soframızda, Türkiye'de Anadolu kültüründe birçok sofra dünyaya kat be kat giydirir yani. Bizler de hep o günlerin özlemini yaşıyoruz. Belki yaş ilerledikçe o çocukluğu tam yaşayamadığımız günlerin özlemini çekiyoruz. Bizler de güzel günlerin habercisi olacak. Esasında güzel günlerin habercisi dediğimiz şey çocuklarımızın geleceği. Hani çocuklarımızın geleceği ne olacak? Biraz böyle benim gibi zaten eğer çocuklarım asi başlı olurlarsa, alayına isyan modunda olurlarsa, küçük oğlum biraz bana benziyor. Öyle çok da toplumda bu davranışlar karşılık bulmaz. Ama ben rahat eder miyim bu şekilde? Bu şekilde rahat ediyorum Allah'a şükür. Bugün yine AK Parti'nin kongresi vardı. Yine olağan bir durum yaşandı. Şimdi her sosyal hata bu koronavirüs sürecini uzatıyor. 10 gün, 15 gün uzatıyor. Yine tekrar bir sirkülasyon başlıyor. Yani mikrop kendini yeniliyor. Değişik bir mutasyona giriyor. O zaman ona veriyoruz çünkü. Ve maalesef bu döngüyü bu saatten sonra da geriye çevirebilmek mümkün değil. Sonra nereye gidecekse yaşanacak. Yani bundan sonra ne anlayışımız ne kapasitemiz bu virüsü Türkiye'den atmaya yetmeyecek gibi duruyor. Valla takdir ilahide ne varsa onu kabul ediyoruz ama Birileri tarafından koronavirüs bulaştırılıp dün gencecik bir doktor kızımız ölmüş. 31 yaşında daha. Koronavirüsten ikinci kez koronavirüs geçiriyor ve aşılı. Aşıların da neye yaradığını çok anlayabilmiş değiliz. Aşı olduktan sonra insanların sıkıntıları daha bir kat arttı gibi. Dün 1500 tane hekim bir çalışma yayınlamışlar. Esasında koronavirüs diye bir şeyin olmadığını, viral partiküllerin korona yani PCR testini pozitif çıkartabileceği, yani rinovirüste de aynı şey olabilecek ki daha önce ben söylemiştim. Efendim influenza virüste de veya domuz gribinde de aynı PCR'da pozitiflik olabileceğini iddia ediyorlar. Bizlerin de kafası bu konuda çok karışık. Maalesef ki bir laboratuvar ortamına, yani iyi gelişmiş bir laboratuvar ortamına sahip olamadığımız için bu tip şeyleri inceleme şansımız da çok kısıtlı oluyor. Yurt dışındaki çalışmalardan, anlaşmalı olduğumuz firmanın çalışmalarından elde ettiğimiz verileri sunmaya çalışıyoruz. Ama zannediyorum metal yorgunluğu hepimize yerleşti. Umarım daha müreffeh günlere kavuşuruz. Herkesin şartlardan eşit derecede yararlandığı bir düzene inşallah kavuşuruz. Çünkü bu düzen, bu sıkıntılı süreç hepimizi çok yıpratıyor. Ben mesela bugün hiç işe gitme isteğim yoktu. Niye? Çünkü zaten kısıtlı para kazanıyorsun. O kısıtlı parayı da dolara yediriyorsun. Dolar yiyeceğine ben biraz daha rahat edeyim. Ne olacak ki? Yani efendim geçen hafta 7100 lira borcun varsa bugün 8000 lira borcun var. Yani çünkü Türkiye'de de borçlar özellikle ham madde alan insanlar için euro bazlı, dolar bazlı, yani bunu o gitsin diye bir anlayış içerisine girebilmem mümkün değil. Biz de dedik ki saldım çayıra Mevlam kayıra, aman yıkıldığı yere kadar kaç senelik insanın ömrü var. Vallahi bunu gerçekten söylüyorum artık. Yani 18 tane 17 tane çalışan mı var? Yapacağım bir şey yok ki. Biz durumun esnaflar açısından çok sıkıntı olduğunu biliyoruz. Ben de bir esnaf olarak, bir doktor olarak, evet bir şirket yöneticisi olarak bunu biliyorum. Fakat her yerden maaş alan, Önüne geldiği kuruma yönetim kurulu üyesi olarak yazılan tipler var. Onlar da durumun çok iyi olduğunu söylüyorlar. Tabii ki durum onlar açısından çok iyi. Çünkü Türkiye'de esnafın, koskoca fabrikaların risk alarak kazandığı parayı kazanıyorlar. Koskoca fabrikaların ayda 100, 150, 200 milyar ne demek ya? Bu böyle akla hayale gidebilir rakamlar değil. Bunu orta ölçekli bir fabrika ancak kazanıyor. Onlar da trollükten kazanıyor. Maalesef acı gerçekler insanları yaralıyor. Biz de bu durumdan olabildiğince şahsım adına söylüyorum, rahatsızım. İnşallah dün yazdım, bir seçim atmosferine girilirse bunu tabii ülke olarak herkes anlayacak milletin ne kadar rahatsız olduğunu. Gerekirse benim gibi insanlar boş oy verecek ama bugünün iktidar ortaklarına, iktidar yanlılarına, iktidar şeylerine oy vermeyecek. Dün Ülkü Ocakları eski başkanı MHP'den ayrılmış. İşte demiş inanmadığım yerde kalmam. Ya şimdi mi aklım başına geldi Allah aşkına ya. Yani bu MHP'den ayrılmayacağını düşündüğüm, ne olursa olsun kapıcılık yapıp da ayrılmayacağını düşündüğüm bir insan vardı mesela Cemal Enginyurt. Ama menfaatler çatışınca vallahi ne ülkücülük kalıyor, ne dindarlık kalıyor, ne solculuk kalıyor, ne başka bir şey kalıyor. Bence hiçbir şey kalmıyor. Yani bunun da hayatın bir gerçeği olarak anlamamız çok da zor değil. Ben kime üzülüyorum? Valla çocuklarımıza üzülüyorum. Gelecek nesillerde nasıl sapkın insanların, sapkın görüşlerin, dini kisveler altında şekillenmiş grupların hedef haline geleceklerini düşünüyorum. Atatürk ilke ve inkılaplarını uygulayamadıkları için ülkeyi şu anda bu pozisyona getiren eski siyasilere kızıyorum. Valla durumda hiç güzel gitmiyor. Çünkü kurallara, sadece kurallar tebaa için var. Diğer üst kademedekiler, kast sisteminin üstündekiler ne kurallara uyuyorlar ne de yaşadıkları zenginlikten etrafındaki insanları görüyorlar. Ve bir de diyorlar ki fakirlik imandandır. Fakirliğe alışın.
Sen bir gün bir tanesi diyor ki benim çocuklarım diyor iri yapılı diyor. Bunlar diyor her gün diyor 1 kilo et yiyorlar diyor. Ya arkadaşım 1 kilo eti kim buldu da vatandaş yiyecek ya? Yani o kadar gözleri kararmış ve dünya hayatı o kadar etraflarını pamuk gibi sarmış ki bulutların üstündeler. Birçok insanın bu dönemde ateist olduğunu, deist olduğunu görüyorum. Benim etrafımda da çok insan var. Vallahi de billahi de tallahi de bakın. Vallahi de billahi de tallahi de söylüyorum. Benim Allah'a ve peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme olan aşkım bir gıdım eksik olsa, şu andaki pozisyondan bir gıdım eksik olsa ben bile imanımdan korkar vaziyete geleceğim. Ve gördüklerimiz artık her şeyi sorgulatmaya başladı bize. Her şeyi. Yani çocuklar zaten sorguluyorlar. Çocuklara Müslümanlığın dürüstlük olduğunu, Müslümanlığın kayırmaca olmadığını, efendim Müslümanlığın insanlara yardım etmek olduğunu, zekat vermek olduğunu, sadaka vermek olduğunu, namaz kılmak olduğunu anlatamıyoruz. Bundan sonra da çok kolay anlatılacağını zannetmiyorum. Çocuklar tabii ki internetten sorguluyorlar. Yani benim oğlum ne güzel hafızlığa başlamıştı. Ama birden çocuk ergenliğe girmeyle birlikte etrafı sorgulamaya başladı. Ve dürüstlüğün, saflığın olmadığı bir ortamda biz duyuyoruz da onlar duymuyor mu işte bilmem ne vakfında çocuğa tecavüz olmuş diye. Bilmem ne 12 yaşındaki kıza sarkıntılık etmiş diye. Bilmem kim şudur diye. Bilmem bu budur diye. Bilmem şey paracıklarını saymış diye. İşte sayma makinesinde para sayıyorlar diye. Duymuyorlar mı? Duyuyorlar. Bu beni bile bazen uç noktaya getirse de bu çocuklar için çok daha büyük bir hayal kırıklığı ve travma. Ve ben bunun da kolay kolay düzeleceğini düşünmüyorum. İnanın ki Atatürk'ün resmini asmış şu anda Küçükçekmece Belediyesi. Çok mutlu oldum. Çünkü çocuklarımıza andımızı öğretmedikten sonra, çocuklara Atatürk'ü öğretmedikten sonra, çocuklara Peygamber Efendimiz'i Müslümanlığı anlatmadıktan sonra bizim çocuklara bir babalık yaptığımızdan mevzu bahis edilemez. Hep kulaklarını tıkamaya çalışıyoruz. İşte oğlum işte nedir? İhale yolsuzluğu. Efendim Nedir? Arsaların 1'e 10 katması. Nedir? Katar'a verilen sözler. Nedir? Şudur, nedir, budur. Artık ben de dahi zannediyorum birçok insan bu işten sıkıldı. Ve bir an önce bir tazelenmeye ihtiyaç duyuyor. Ha, burada alternatif var mı? Bence yok. Bu benim samimi görüşüm. Alternatif de yok. Hangisini koyacaksın ki? Bizim oralarda bir laf vardır. Bu söz meclisten dışarıda. Eski orospu tövbe tutmaz derler. Yani şimdi ekonomiyi başındasın bir ara. Ekonomiyi diyorsun ki çok güzel bir proje İstanbul Kanal İstanbul projesi. Şaheser bir proje. Şimdi diyorsun ki ya o öyle bir şey proje olur mu? Ya 4 yaşındaki çocuk bile sizin kadar yanar döner değil ya. O çocuk bile bir söylediği yalanı ikinci kez de hatırlıyor. O yalana uygun yalan söylüyor. Söyleyecekse de. Siz bugün fenersiniz, yarın sönersiniz. Bugün yanarsınız, yarın dönersiniz. Yani öyle bir hal içerisinde işte bugün de Muhsin Başkan'ı gördüm. Bu adam sevilecek bir adamdı. Allah rahmet eylesin. O adamı da palazladığınız, güçlendirdiğiniz FETÖ örgütü yok etti. Tamam biz sizi affedelim. Beni affedin diyorsunuz. Tamam biz affedelim ama Muhsin Yazıcıoğlu'nun çocukları nasıl affetsin bunu? Muhsin Yazıcıoğlu'nun o helikopterde canlıyken buzda, ayazda donmasını sağlayıp başında bekleyenleri nasıl affedelim? Söylesen karşılık bulmuyor tabii. Yani biz de artık söylemekten sıkıldık. Yani inanın ki şunu da yapmıyorum. Yani aman millet uyansın, aman millet şey yapsın. Onu da yapmıyorum. Ondan da vazgeçtim. Herkes kendi şeyinde. Ama çocuklar için gerçekten hicap duyuyorum. Bakalım bu memlekete faydalı, bu memlekete hizmet edecek çocuklarımızı biz bu şekilde ikna edebilecek miyiz? İnan ki çok büyük merak içerisindeyim. Kendinize iyi bakın.